Arkadaşlar günaydın. Bugün yirmi iki Temmuz. Borsayı öğrenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bazen diyorlar ki işte borsada işlem görülebilir tipe dönüştürüm e, bildirisi geliyor. Bu şu demek. Bir halka açıklık oranı var. Mesela yüz milyon lot varsa yüzde yirmi halka açıksa piyasada yüz milyonun yüzde yirmisi, yani sende, bende, onda bulunan lot sayısı yüzde yirmidir. Yani yirmi milyon adettir. Diğer seksen milyon adet yüzde sekseni de <coughs> işlem görmeyen, yani borsada bulunmayan tiptedir. Bunlar patronun elinde bulunan lotlardır arkadaşlar. Yani patron eğer o yüzde seksenlik kısmı, yani seksen milyon lotu bir kısmını veya tamamını satabilmesi için S P K'dan izin alıyor. Diyor ki ben atıyorum kafadan on bin, on milyon lot satacağım. Bunu S P K'ya bildiriyor ve ondan sonra bildirdikten sonra da işlem görülebilir tipe, yani borsada işlem görülebilir tipe dönüştürüyor ve satıyor. Ama burada önemli olan şu. Bu işlem görülebilen tipe dönüştürdükten sonraki lotları bizim gibi bireysel yatırımcıya mı satıyor, yani borsanın içinde mi satıyor, yoksa başka bir kişiye veyahut da başka bir kuruma mı satıyor? Eğer işlem görülebilir tipe çevirdikten sonra bireysel yatırımcıya, yani sana, bana, ona, borsadaki insanlara satıyorsa hissede bir düşüş olur. Çünkü patron lotunu satıyor artık, demek ki bir beklentisi yok ya da düşecek diye algılıyor insanlar ve hisseler düşüyor. Bunu gören yatırımcı da, küçük yatırımcı, yani bizim gibi borsada işlem görülebilir gören hisseleri olan kişiler de satıyor ki ben zarar görmeyeyim diye. Bu da hissenin düşmesini sağlıyor. Ama eğer patron hisse şirketine yatırım yapacaksa ve paraya ihtiyacı varsa kendi hisselerinden karşıdaki bir kişiye ya da bir kuruma satıyorsa o zaman ondan korkmanıza gerek yok. İşte borsada işlem görülebilir tipe dönüştürmede dikkat edeceğiniz husus bu arkadaşlar. Evet. Borsamız güzel olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.